Gecenin sessizliğinde, soğuk rüzgar güneş kavi tepelerinin üzerinden eserken, bir kulübenin içinde loş bir lamba yanıyordu. Dışarıda, kar taneleri zemini beyaz bir örtü gibi kaplamıştı ve içeride yaşlı bir adam dua çarkının boncuklarını çevirirken yavaşça bir şeyler okuyordu. İnsanlar ona Baba Kemal derlerdi. Hastaların kalplerini okuyup dokunuşuyla iyileştirebilen, bölge çapında ünlü bir ihtiyar. Ama o gece, Baba Kemal'in kalbi garip bir şekilde huzursuzdu. Aynanın karşısına oturdu, gözleri parlıyordu ama huzurlu değildi. İnsanlar beni Allah'ın velisi sanıyor, diye düşündü kendi kendine. Ama aslında ben onların inançlarıyla oynuyorum. Uzaktaki köydeki camiden sabah ezanı sesi gelince irkildi. Aniden kapıda hafif bir vuruş duyuldu. Kapı açıldığında, yüzü yorgunluk ve gözyaşlarıyla ıslanmış Elif adında bir kadın içeri girdi. "Baba Kemal," dedi titreyen bir sesle. "Oğlumun ateşi düşmüyor. Doktorlar cevabını verdi. Herkes sana nefesin çocuğu iyileştirecek diyor." Baba Kemal, tesbih çekerken başını kaldırdı ve yapmacık bir nezaketle şöyle dedi. "Şifa veren Allah'tır. Ama kulları aracılığıyla oğlunu getir." Elif hemen dışarı koştu ve birkaç dakika sonra küçük oğlu Alican'ı kucağında taşıyarak geri döndü. Çocuk cansızdı, nefesi sığdı. Baba Kemal gözlerini kapadı. Anlamını kendisinin de bilmediği birkaç Arapça kelime mırıldandı ve sonra elini çocuğun başına koydu. Odada bir süre sessizlik oldu. Sonra çocuk yavaşça inlemeye başladı. Elif'in gözleri umutla parladı ve Baba Kemal'in ayaklarına dokundu. "Baba, sen gerçekten Allah'ın bir evliyasısın." Baba dudaklarına sahte bir gülümseme takındı ama kalbinde bir boşluk vardı. Bu ilk sefer değildi. Her gün birileri gelip dua ediyor, adaklar sunuyor ve Baba Kemal'in önünde eğiliyordu. Ama bilmiyorlardı. Baba Kemal'in ne manevi bilgisi ne de mucizeleri vardı. Sadece kurnazlığı ve insanların kalplerini kontrol ettiği birkaç eski psikolojik numarası vardı. Aynı gece, köy uykuya daldığında, Baba Kemal, öğrencisi Yusuf'a şöyle dedi. "Yarın o kadına söyle, eğer çocuk iyileşirse bir inek kurban et. Ve evet, kurban etini bana sakla." Yusuf başını olumlu anlamda salladı. "Evet, baba, emrettiğin gibi." Ama ertesi sabah garip bir şey oldu. Köyün nehir kıyısında bir ceset bulundu. Genç bir adama aitti ve boynuna üzerinde Baba Kemal'in duası yazan bir muska bağlandı. Bütün köy dehşete kapılmıştı. Pazarda dedikodular dolaşmaya başladı. Bu nasıl olabilir? Baba Kemal'in dualarıyla mı öldü? Hayır, hayır, baba bir evliya. Ya da belki bir şeyler gizli.
Baba Kemal, halkı susturmak için şöyle dedi. Bu, adımı karalamak isteyen şeytanın işi. Halk inandı ama bir kişi şüphe etti. Bu, şehirden köyüne dönen genç bir medrese öğrencisi olan İmran'dı. Baba Kemal'in yüzüne dikkatlice baktı ve yumuşak bir sesle şöyle dedi. Gerçek uzun süre saklanamaz, baba. Baba gülümsedi ve cevap verdi. Oğlum İmran, bilgi asla imana denk değildir. Ama o gece İmran, cami odasından Baba Kemal'in kulübesine doğru baktı ve gördükleri ruhunu sarstı. Baba Kemal bir kadınla oturmuş bir şeyler sayıyordu. Önünde yığınla adak parası, altın yüzük ve muska vardı. İmran kendi kendine şöyle dedi. Bu baba değil. Bu, inanç satan bir sihirbaz. Ama henüz hiçbir şey yapamamışken, Baba Kemal'in gözleri aniden ona takıldı. Birkaç dakikalığına bakışları buluştu ve o anda, köyün karanlığında görünmez bir savaş başladı. Gerçek ve aldatmaca. Ertesi sabah, sis güneş koyu kaplamıştı. Ağaçların yaprakları da korkudan titriyordu. Köy sokaklarında insanlar fısıldaşıyordu ama ne zaman biri Baba Kemal'den bahsetse, hemen susuyorlardı. Kimse onun hakkında bir şey söylemeye cesaret edemiyordu çünkü herkes emindi. Baba Kemal'e karşı konuşmak, kadere karşı konuşmaktır. Ama İmran'ın yüreğinde bir ateş yanıyordu. Cami avlusunda oturmuş Kur'an okuyordu ama ayetler arasında aklından tek bir düşünce geçiyordu. Eğer bu baba yalancıysa, Allah adına ne büyük bir günah işliyor. Aynı anda kapıda hafif bir vuruş duyuldu. Cami müezzini Rahmi gelip yavaşça, "İmran abi, seni almaya bir kadın geldi. Baba Kemal hakkında bir şeyler söylemek istiyormuş," dedi. İmran'ın kalbi daha hızlı atmaya başladı. Dışarı çıktı. Bir önceki gece babaya giden aynı kadın, Elif, oradaydı. Şişmiş gözler, toz içinde kalmış giysiler. "İmran, oğlum," dedi kırık bir sesle, "çocuğum yine hastalandı. Baba Kemal, yemini yerine getirmezsem Allah'ın gazabına uğrayacağını söylemişti. Kurbanı ettim ama çocuk yine ateşler içinde yanıyor." İmran şaşkınlıkla sordu. "Baba yemini senden bizzat mı istedi?" Elif onaylarcasına başını salladı. "Ve eğer gecikirsem çocuğumun öleceğini söyledi." İmran kendi kendine bir şeyler düşündü. Sonra şöyle dedi. "Gece benimle yürü. Babanın ne yaptığını kendi gözlerimle göreceğim." Gece çöktü ve Guniş köyüne yine karanlık çöktü. Köyün kenarında, Baba Kemal'in yaşadığı kulübe vardı. Kapının dışında bir lamba yanıyordu ve içeriden kısık sesler bir şeyler okuyordu. İmran ve Elif ağaçların arkasına saklanıyorlardı.
Baba Kemal, öğrencisi Yusuf'la oturuyordu. Baba şöyle diyordu. Halkın imanı artık altın oldu Yusuf. Dünyamızı onların gözyaşlarıyla süslüyoruz. Yarın şehirden bazı hacılar gelecek ve onlara babanın elinde cennetin anahtarı var diyecekler. Yemin ne kadar büyükse, dua da o kadar büyük olur. Yusuf güldü. Baba, bazen ben bile insanların ne kadar çabuk inandığına şaşırıyorum. İmran bunu duyunca, yer ayaklarının altından kaydı. Elif'in gözleri yaşlarla doldu. Bu, hepsi yalan mıydı? Çocuğum, gözyaşlarım, hepsi bir aldatmaca mıydı? İmran elini omzuna koydu. Sus, kanıta ihtiyacımız var. Ama o anda, Baba Kemal'in gözleri kapı aralığından dışarı kaydı ve doğruca kapıya yöneldi. Kim var orada? Diye gürledi sesi. İmran, Elif'in elini tuttu ama kapı açıldı ve ikisi de babanın önünde durdu. Baba ona önce şaşkınlıkla, sonra öfkeyle baktı. Demek beni gözetliyorsun İmran. İmran kararlı bir şekilde cevap verdi. Gerçeği bilmek istiyorum baba. İnsanlardan para alıyorsun, Allah'ın kulu gibi davranıyorsun ve yalan söylüyorsun. Bu din değil, iş. Baba güldü. Gerçek mi? Dedi. Gerçek, insanların inandığı şeydir, İmran. Ve burada insanlar bana inanıyor, sana değil. Sonra Mürit Yusuf'a döndü. Yarın şafaktan sonra, İmran'ın bana küfrettiğini duyuracağım. Allah'ın evliyasını suçladı. İmran, istersen sesimi yalanlarla bastır ama sessiz kalmayacağım, dedi. Baba Kemal alaycı bir gülümsemeyle. Oğlum, Guniş köyündeki ibadetim 25 yıldır devam ediyor. Bu insanlar benim nefesime inanıyor. Seni şeytanın adamı olarak gördüğümde, dünya bile sana dar gelir. Babanın sözleri İmran'ın kalbine bir kılıç gibi saplandı. Elif korkudan titriyordu. Baba, öğrencisine işaret etti. Onları dışarı çıkar ve eğer bu çocuk yarına kadar camide görülürse, o zaman anla ki, Baba Kemal'in laneti yangına sebep olacak. Kapı kapandı. İmran dışarıdaki gökyüzüne baktı. Allah'ım, istersen mutlaka bir aldatıcının yüzünü ortaya çıkarırsın. Bu köyden atılmak istiyorum ama bir yalanın önünde başımı eğmem. Rüzgar esintileri lambayı söndürdü. Gece kararıyordu. Ve ilk kez, Baba Kemal'in yüzünde garip bir korku belirdi. Sanki yalanlarının karanlığına bir ışık sızmış gibi. O gün Güneş Kavi sokakları tamamen ıssızdı. İnsanlar kapıları kapalı oturuyorlardı. Cami önünde bir kalabalık toplanmıştı ve Baba Kemal ortada oturuyordu. Yüzü öfkeyle, dili yalanla doluydu. Yusuf şöyle diyordu. Bu genç İmran, Allah'ın evliyasına hakaret etti. Babadan şüphe eden imanını kaybeder.
İnsanların yüreği korkuyla doldu. Kimse onun doğruyu söylediğini düşünmedi bile. Herkes Baba Kemal'in söylediklerine inandı. O köy İmran için cehenneme döndü. Camiden çıktığında kimse ona su vermedi, kimse onu karşılamadı. Geceleyin, tek başına vadiye doğru yola çıktı. Gökyüzü kapalıydı ve hava soğuk ve çaresizlikle doluydu. Yere oturdu, yüzünü göğe kaldırdı ve sadece şunları söyledi. Ey Rabbim, eğer bu senin imtihanınsa bana sabır ver. Ama eğer bu baba senin düşmanınsa, yüzündeki peçeyi kendin kaldır. O anda arkadan yaşlı bir ses geldi. Oğlum, Baba Kemal'e karşı konuşan sen misin? İmran arkasını dönüp baktı. Yırtık pırtık giysiler içinde, zayıf, yaşlı bir adam elinde bir sopayla duruyordu. Seni köy camisinin yakınında gördüm. Sen kimsin, diye sordu İmran kibarca. Yaşlı adam. Ben Abdurrahman'ım ve bir zamanlar Baba Kemal'in arkadaşıydım, daha doğrusu okul arkadaşıydım, dedi. İmran şok oldu. Onu tanıyor musun? Abdurrahman iç çekti. Evet oğlum, gerçek adı Baba Kemal değil. Kemalettin Tural ve bir zamanlar din alimiydi. İmran'ın gözleri fal taşı gibi açıldı. Din alimi mi? İnsanlardan para alıp yalan söyleyen biri mi? Abdurrahman başını eğdi. Evet, medresede Kur'an dersi veriyordu. Çocuklara ders veriyordu ama kalbinde dünya hırsı vardı. Bir gün, oğlunun hastalığı için dua etmek üzere fakir bir öğrenciden para aldı. Ama çocuk öldü ve o günden sonra Kemalettin'in inancı da öldü. Yaşlı adamın sesi havayı doldurdu. Medreseden çıkıp gitti ve halkın önünde bir baba oldu. Onu durdurdum ama o, Abdurrahman, insanlar umut istiyor, gerçek değil, dedi. Ve onlara inanmak istediklerini vereceğim. İmran'ın gözleri doldu. Yani tüm bu yalanlar, tüm bu hikayeler. Abdurrahman, evet, hepsi bir tuzak. Ama oğlum, şimdi çok dikkatli olmalısın. O sadece bir yalancı değil, aynı zamanda korkunç biri. Sırrını kim ifşa ettiyse, bir daha geri dönmedi. İmran, durmayacağım, Baba Abdurrahman. Allah adına bu aldatmacayı susturacağım, dedi. Abdurrahman elini omzuna koydu. Gerçekten gerçeği istiyorsan, yarın gece köyün altındaki eski tünele git. Orada Baba Kemal'in bir zamanlar gömdüğü kutuyu bulacaksın. Gerçek geçmişi içinde saklı. İmran'ın kalbi hızla çarptı. Benimle gelir misin? Hayır oğlum, kemiklerim yaşlı ama dualarım seninle. Unutma, o kutuyu bulursan geri dönüş olmayacak.
Gece çöktü. Ay bulutların arkasına saklandı. İmran elinde bir fenerle eski tünele doğru yöneldi. Yerde nem, duvarlarda yosun vardı ve karanlıkta sadece nefesinin sesi yankılanıyordu. Biraz uzakta, yerde tahta bir kapak gördü. Toprağı kaldırdı. Altında eski bir kutu vardı. Kalp atışları hızlandı. Kutuyu açtı. İçinde birkaç kağıt, eski bir muska ve bir resim vardı. Fotoğrafta Baba Kemal bir kadınla birlikte duruyordu. Genç bir kadın, gözlerinde tuhaf bir hüzünle. Fotoğrafın arkasında şöyle yazıyordu. Ayşe, hatamın şahidi ol. İmran fotoğrafları çevirdi ve bir mektup çıktı. Üzerinde şöyle yazıyordu. Bu mektup birinin eline geçerse, bil ki ben bir evliya değil, bir suçluyum. Eşimin tedavisi için insanlardan para aldım ama o öldü. Ve o günden sonra, dünya benim zayıflığımı kutsal saysın diye kendime baba demeye başladım. İmran'ın elleri titremeye başladı. Aman Tanrım, bu başlı başına bir itiraf. Ama aniden arkasında bir gölge hareket etmeye başladı. Yerdeki fenerin ışığı titredi. İmran arkasını döndü. Baba Kemal kapıda duruyordu. Gözlerinde dehşet, yüzünde delilik vardı. Demek sırlarıma ulaştın, İmran. İmran cevap verdi. Yalanlarını dünyaya duyuracağım, baba. Baba güldü, korkunç bir kahkaha. Sana söylemiştim. Ganiş koyde doğruyu söyleyenler uzun yaşamaz. Ve sonra lambanın ışığı söndü. Karanlık çöktü. Tek bir ses yankılandı. Allah hak ile beraberdir. Şafağın ilk ışıkları güneş koyuya vurduğunda, köylüler her zamanki işleriyle meşgul görünüyorlardı. Ancak Baba Kemal korkusu hala yüreklerindeydi. Bir önceki gece ne olduğunu kimse bilmiyordu. Sadece üç kişi biliyordu. Baba Kemal, İmran ve Abdurrahman. İmran, köyün dışındaki harap bir kulübeye sığınmıştı. Ellerinde çamur izleri, gözlerinde ise uyku yerine ateş vardı. Aynı kutu önüne konmuştu. Baba Kemal'in geçmişinin sırrı. Bu mektup, bu resimler, bunları köylülere gösterirsem her şey bitecek. İmran kendi kendine düşündü. Ama yüreğinde bir korku da vardı. İnsanlar buna inanacak mı? Yoksa yalancı olduğumu mu düşünecekler? O anda kapı hafifçe çalındı. Kapıyı açtığında Abdurrahman dışarıda duruyordu. Yüzünde bitkinlik, gözlerinde huzur. Oğlum, biliyorum, şimdi tehlikedesin. Baba Kemal, sırrının senin eline geçtiğini biliyor. Seni susturmaya çalışacak. İmran, baba, korkmuyorum. Allah'a hayatım pahasına da olsa gerçeği söyleyeceğime söz verdim, dedi. Abdurrahman gülümsedi ve şöyle dedi. Öyleyse bu gece camiye git ve bu kutuyu herkesin önünde aç. Ben de seninleyim. Köyün, evliya saydıkları kişilerin aslında günahlarının esiri olduğunu görme zamanı geldi.
Öte yandan, Baba Kemal kulübesinde endişeyle oturuyordu. Önündeki yanan mumun yanında sürekli tesbih çekiyordu. Ama bugün dili rahat değildi. Yusuf kapıyı açtı ve dedi ki, "Baba, İmran hala hayatta. Köye döndü. Halk arasında bir kanıt getirdiğine dair söylentiler neler?" Baba Kemal'in yüzü öfkelendi. "Kanıt mı? Kanıt, yalnızca insanların inandığı şeydir. Bu insanlar kör, Yusuf. Onları İmran'ın şeytanın tuzağına düştüğüne ikna et yeter." Yusuf sordu. "Ya kanıt gösterirse?" Baba soğuk bir şekilde, "O zaman köylüler karar vermez, ateş verir." Akşam çökerken caminin avlusu insanlarla doldu. Herkes Abdurrahman ve İmran'ın herkesi neden oraya davet ettiğine şaşırmıştı. Baba Kemal de geldi. Beyaz cübbesi, parfüm kokusu ve yüzünde yapay bir ışıltıyla. İnsanlar onu görünce kibarca selamladılar. Abdurrahman öne çıktı. "Kardeşlerim, bugün size bir gerçeği göstermek istiyorum. İnancımızı aldatan gerçeği." Baba Kemal yapmacık bir şaşkınlıkla. "Abdurrahman, camide gürültü yapmaya gelen bu nasıl bir gerçek? Burası Tanrı'nın evi, pazar yeri değil." İmran öne çıktı ve kutuyu önüne koydu. "Bu, Baba Kemal'in geçmişi. İçinde sizden sakladığı gerçek var." Halk arasında fısıltılar dolaşmaya başladı. Baba Kemal'in alnında ter belirdi. "Yalan," dedi yüksek sesle. "Bunların hepsi şeytanın bir oyunu. İmran bana komplo kuruyor." Abdurrahman, "Eğer bu bir yalansa, neden korkuyorsunuz? İnsanlar kendi gözleriyle görecekler," dedi. İmran kutuyu açtı ve resmi, mektubu ve muskayı insanların önüne koydu. Bir kadın sesi geldi. "Bu, babanın gençliğindeki bir resmi." Sonra İmran mektubu kaldırıp yüksek sesle okudu. "Ben, Kemalettin Tuğral, Allah adına hile yaptığımı itiraf ediyorum. Eşimin tedavisi için insanlardan para aldım. Ve öldüğünde günahımı bir velinin pelerininin altına sakladım. Bu mektubu okuyan varsa, ona bildirin ki, Baba Kemal inandığınız kişi değil. Daha ziyade inancını kendisi satan kişidir." Bir an için tüm kalabalık sessizliğe gömüldü. Sonra yaşlı bir adam, Bu babanın sesine benziyor," dedi. Bir diğeri, "Hayır, bu olamaz. Baba mucizeler yaratan biri," dedi. "Eğer mucize ise, mektubu neden toprağa gömüldü?" Gürültü artmaya başladı. Baba Kemal'in yüzü kızardı. "Bunların hepsi uydurma," diye bağırdı. "Bu mektubu ben yazmadım." İmran seslendi. "Öyleyse Kur'an üzerine yemin et ki o senin değil."
Camiye sessizlik çöktü. Herkesin gözleri Baba Kemal'in üzerindeydi. Baba Kur'an'a baktı ama elleri titremeye başladı. Abdurrahman öne çıktı. Konuş Kemalettin, eğer doğru söylüyorsan elini Kur'an'ın üzerine koy. Babanın dudakları titredi. Ve aniden bağırdı. Evet, evet, bu mektubu ben yazdım. Yalan söyledim, herkese yalan söyledim. Günahlarımı Allah adına sakladım. Ama ben bir evliya değilim, sadece kırılmış bir insanım. İnsanların gözlerinden yaşlar akmaya başladı. Kimi sessizdi, kimisi şaşkınlık içindeydi. Baba Kemal yere oturdu, yüzünü ellerinin arasına aldı. İnsanların bana saygı duymasını istedim. Günahlarımı görmemelerini istedim. Ama bugün Rabbim bizzat peçemi kaldırdı. İmran'ın yüzünde hem hüzün hem de huzur vardı. Abdurrahman yumuşak bir sesle, Allah zalim değildir ama gerçeği gizleyenleri de yalnız bırakmaz, dedi. Cami minaresinden ezan sesi duyuldu. Baba Kemal başını kaldırdı ve gözlerinden yaşlar süzülerek şöyle dedi. Belki şimdi tövbem kabul olur. Gecenin sessizliğinde, güneş İzmir dağlarının ardında batmıştı. Küçük Karapınar köyünde, her evin kapısı kapalıydı ama türbenin avlusunda kandiller hala yanıyordu. Havada tütsü ve dumanın karışık kokusu vardı. İnsanlar uzaklardan, gözlerinde umutla gelip Derviş Kemal'in ayaklarına adaklar sunuyorlardı. Baba Derviş'in dokunuşuyla hastaların iyileştiği, kısır kadınların anne olduğu söylenirdi. Ama bu duaların ve yakarışların ardında kaç gözün sessizce ağladığını kimse bilmiyordu. Bir gün, köyden genç bir kadın, Aliya, türbenin kapısına geldi. Kucağı boştu, yüzünde bir hüzün gölgesi ve ellerinde birkaç beyaz çiçek vardı. Yumuşak bir sesle, "Baba, duydum ki herkesin feryadını duyuyormuşsun. Benim hüznümü de dinle," dedi. Dergahın kapısından derin bir ses geldi. "Gir kızım, burada her dua kabul olur." Aliya'nın adımları titriyordu. İçeri girdiğinde, beyaz elbiseli, yüzü sisin içinde gizlenmiş uzun boylu bir adam önünde duruyordu. Önünde, içinde gaz lambalarının yandığı büyük bir bakır kase vardı. Baba elini kaldırdı ve Türkçe bir şeyler okumaya başladı. Ya Hak, Ya Rahman, gönül huzur bulsun. Ey Hakk'ın Rabbi, ey Rahman, bu kalbe huzur ver. Aliya'nın gözlerinden yaşlar akmaya başladı. Ağzını anlattı. 5 yıldır boştu Rahmi. Ve kocası şimdi onu boşamakla tehdit ediyordu. Derviş Kemal bir an sessiz kaldı. Sonra şöyle dedi. Allah her duayı duyar. Ama bazı dualar sınanmayı gerektirir. Hazır mısın? Aliya başını eğdi. Baba küçük bir muska çıkardı ve şöyle dedi. Bu muskayı 7 gün 7 gece suda beklet ve iç. Kimseyle konuşma, kimsenin gözünün içine bakma. Eğildi, muskayı aldı ve gitti.
Ertesi sabah, köyden birkaç genç, türbenin arkasından geçerken fısıldaşıyordu. Biri şöyle dedi. Gece gördüm, türbenin içinden ağlayan bir kadının sesi geliyordu. Diğeri azarladı. Sus, babaya hakaret etme. O bir evliya. Ama o gece, Aliya'nın yüreği huzursuzlandı. Sanki etrafında sürekli bir gölge dolaşıyormuş gibi hissediyordu. Bazen pencerenin dışında, bazen rüyalarında. Derviş Kemal'in sesi duyulurdu. İman sınanmalardan geçer, Aliya. Beşinci gün, Aliya'nın annesi Zarrin, kızının durumunu garip buldu. Tapınağa vardığında, babanın etrafının hizmetçiler, lambalar ve bir grup müritle çevrili olduğunu gördü. Zarrin korkuyla şöyle dedi. Baba, kızım iyi hissetmiyor. Yüzünde korku var. Baba gülümsedi. Bu korku değil, imanın ışığı. Dua et, bir mucize yaklaşıyor. Zarrin sustu. Ama o gece Aliya bayıldığında ve rüyasında Derviş Kemal'i karşısında gördüğünde, dualarından sadece tek bir cümle döküldü. Allah'ım, karanlıkta saklanan bu nasıl bir derviş? Ertesi sabah, köyde Aliya'nın kaybolduğu haberi yayıldı. Kapısı içeriden kilitliydi ama ortalıkta yoktu. İnsanlar türbeye doğru koştular. Baba sessizdi, gözleri kapalıydı ve zikirle meşguldü. Genç bir adam Ahmet öne çıktı. Baba, Aliya nerede? Dün gece buraya geldi. Derviş Kemal yavaşça gözlerini açtı. Oğlum, Tanrı'nın çağırdığı şeyi hiçbir insan durduramaz. O huzuru buldu. Bu cümle köyün her yerinde yankılandı. Herkes şok olmuştu ama Ahmet'in gözlerinde en ufak bir inanç yoktu. Gerçeği söyleyeceğine yemin etti. Ve oradan, Derviş Kemal maskesinin ardındaki gerçeği ortaya çıkarmak için bir arayış başladı. Sabah güneşi Karapınar köyünün üzerinde batıyordu. Ama Aliya'nın ortadan kaybolması tüm köyün yüzünü karartmıştı. Her yerde söylentiler vardı. Kimisi Tanrı'ya gitti diyordu. Kimileri baba onu manevi bir yolculuğa gönderdi diyordu. Ama Ahmet'in yüreği ikna olmamıştı. Aliya'nın çocukluk arkadaşıydı ve biliyordu ki Aliya annesine haber vermeden hiçbir yere gidemezdi. Dergahın dışında duran ağaca baktı. Aliya'nın en son altında otururken görüldüğü ağaç. Ağacın dalları rüzgarda hışırdıyordu. Sanki bir sır vermek istiyorlardı. Ahmet'in zihninde tek bir ses yankılanıyordu. Oğlum, Tanrı'nın çağırdığı kişiyi kimse durduramaz.
Bu sözler Baba Derviş Kemal tarafından söylenmişti. Ama Ahmet'in yüreği ilk kez kutsal bir sesten şüphe etmişti. Geceleyin, köy uykudayken, Ahmet sessizce evinden çıktı. Ay bulutların arkasına saklanmıştı ve ayak sesleri toprak yolda yankılanıyordu. Omzunda küçük bir çanta vardı. İçinde bir el feneri, bir şişe su ve verdiği Aliya'nın resmi vardı. Türbenin kapısına gitti ve kendi kendine şöyle dedi. Gerçek buradaysa, o zaman bugün mutlaka ortaya çıkacaktır. Türbenin içi sessizdi. Duvarlarda yanan lambalar sönmüştü. Sadece bir odadan hafif bir ışık parlıyordu. Ahmet ayaklarını öne doğru bastırarak ilerledi. Odanın içinde, Baba Derviş Kemal oturuyordu. Gözleri kapalıydı ama yüzünde gerçek bir evliyanın sahip olduğu huzur yoktu. Önünde eski bir ahşap dolap vardı ve dolabın altında birinin kıyafetlerinin bir köşesi görünüyordu. Ahmet'in kalbi hızla atıyordu. Geri çekildi ama sonra dolabın arkasından yumuşak bir ses geldi. Sanki biri dudaklarını büzerek yardım istiyormuş gibi. Baba, hayır baba, bırak. Ahmet'in teni soldu. Geri çekildi ve duvara yaslandı. Kalbinin atışı kulaklarında gümbürdüyordu. O anda, dergahın bir hizmetçisi oraya geldi. Elinde bir fener vardı. "Kim o?" diye seslendi. Ahmet hızla bir sütunun arkasına saklandı. Hizmetçi etrafına bakındı ve yumuşak bir sesle mırıldandı. Baba kimsenin bu odaya yaklaşmasını yasakladı. Ahmet'in yüreği ikna olmaya başladı. Dergahın içinde herkesten gizlenen bir şey olmalı. Sabah olduğunda Ahmet doğruca köyün imamı Mevlevi Arif'in yanına gitti. Kalabalıktan uzak durmayı seven iyi ve dürüst bir adamdı. Ahmet onlara her şeyi anlattı. Aliya'nın ortadan kayboluşunu, babanın davranışlarını ve dolabın altından gelen sesi. Mevlana Arif sessizce dinledi. Sonra şöyle dedi. Oğlum, insanların babaya körü körüne inandığını biliyorum. Ama inanç sadece Tanrı'ya olmalı, insana değil. Seninle geleceğim ama aklını kullan. Geceleyin ikisi de dergaha arka kapıdan girdiler. Oda aynıydı, kapı kapalıydı. Mevlana Arif Kur'an'dan bir ayet okudu ve kapıya doğru eğildi. Aşağıdan bir kadının örgüsü görünüyordu. Mevlana'nın elleri titriyordu. Kapıyı itti ama kapalıydı. Tam o sırada içeriden bir şeyin düşme sesi geldi. Ahmet fısıldadı. Mevlana sahip, o içeride. Mevlevi Arif karar verdi. Yarın sabah polise haber vereceğiz ama şimdilik kimseye söylemeyin.
İkisi sessizce ayrıldı. Ama o gece, Ahmet yatağında yatarken, kapıda hafif bir tıkırtı duydu. Kim? Cevap geldi. Ben, Aliya. Ahmet kalktı. Kapıyı açtı ama dışarıda kimse yoktu. Yerde sadece Aliya'nın çiçeklerinden oluşan bir çelenk vardı. Üzerinde kurumuş kan lekeleri vardı. Elleri titremeye başladı. Emin oldu. Aliya hayattaydı ama hapisteydi. Ertesi sabah, köy havasında yeni bir haber yayıldı. Baba Derviş Kemal'den şüphe edenin göksel gazap üzerine inecekti. İnsanlar Ahmet'i görür görmez yollarını değiştirmeye başladılar. Annesi, "Oğlum, babaya düşman olma, her şeyi yapabilir," dedi. Ama Ahmet'in dudaklarından tek bir cevap döküldü. Eğer Allah'ın kuluysa, neden hakikatten korkuyor? Ve böylece sessiz bir savaş başladı. İnançla aldatmaca arasında, ışıkla karanlık arasında, sonu henüz gelmemiş olan.